Buyurun. Anne.
Ah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lale ile dosyaların üzerinden geçelim istedim.
Evet, bir sorun olmasın istiyoruz. Böyle hemen halledelim.
Olur, geçelim.
Siz bana bırakın, gerisini merak etmeyin.
Ablacığım, senin işin varsa sen onları hallet, burada durma.
Hı, tamam ablacığım. Hadi anne.
Biz oturacağız biraz. Buyurun geçin. Biz çünkü konuşacağız biraz.
Gel anneciğim. Evet canım, hadi geç.
Anlaşılmayan bir şey yok değil mi canım?
Yok, her şey çok açık.
Çok güzel. Ha bu arada e, Onur'la bir araya geleceksiniz bugün.
Neden? Ne gerek var ki?
E, karşı tarafın avukatıyla ben öyle istedik. E, işin kısa sürede bitmesi için bu gerekli.
Yani ben onu görmek istemiyorum ama siz öyle uygun gördüyseniz.
E, görüşme sizin evde olacak.
Burada mı?
Hayır tabii ki. Sen Onur Saruhan'dan ayrılana kadar o ev senin de evin. Boşandıktan sonra tamamen senin olacak. Yani ben sana sizin eviniz dediğim zaman anla ki senin evinden bahsediyorum. Tamam mı canım?
Ha. Şey, Hürriyet Hanım, ben o eve gitmek istemiyorum. Dışarıda bir yerde, başka bir yerde görüşsek olmaz mı?
Laleciğim, biz rakibi en savunmasız halinde yakalamak istiyoruz. Yani sen o eve gidince ne olacak? Onur üzülecek. E, Onur üzülünce ne olacak? Avantaj bize geçecek. Tamam mı tatlım? Onur'un üzülmesini istemez miyiz? Şahane. Hadi hazırlan da gidelim.
Ş- şimdi mi?
Evet. E, hazırlan ve e, güçlü ve zarif bir şeyler giy. Yani e, sakın kahverengi giyme. Hmm, lacivert ya da siyah olabilir.
Peki.
Nereden çıktı şimdi bu görüşme işi?
Meseleyi sulh içinde çözebilmek için duruşma öncesi bu tip görüşmeler yapılır Onur Bey. Kaldı ki sizin bir evlilik sözleşmeniz var. Detayları ne kadar önce konuşursak mahkeme süreci bu kadar pürüzsüz ve kısa sürer. Ayrıca karşı taraf görüşmeyi bu evde yapmak istiyor.
Lale mi istedi burada görüşmeyi?
Zannediyorum ki Lale Hanım'dan ziyade avukatı bunu istiyor. Sizi tahrik etmeye çalışacak. Lütfen soğukkanlılığınızı koruyun.
Duygularını anlıyorum Lale'cim ama öyle etrafa melül melül bakma. Dik dur ve umursamaz görün. Bu ev bizim gözümüzde değil tripleri falan.
Ama zaten benim gözümde değil ki.
Aferin işte böyle.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum. Evin ne güzelmiş Lale'ciğim.
İsterseniz masaya geçelim.
Geçelim.
Evet Hürriyet Hanım. Zannediyorum ki sözleşmenin detaylarını incelediniz.
İnceledim, inceledim. Zamanında müvekkilimi köşelere sıkıştırmak için epey uğraşmışsınız. Ama ben notlarımı aldım.
Meseleyi sulh içinde en kısa sürede tamam.
<laughs> Sulh mü? Ha, inşallah canım inşallah. Biz de öyle olsun istiyoruz değil mi Lale'ciğim?
Yani evet. Gibi.
Müvekkilim her aldatılmış kadın gibi...
Pardon, aldatılmış derken? Aldatma kelimesini kullanmayalım. Yanlış anlamlara çıkabilir. Müvekkilim Onur Bey, Lale Hanım'ı hiçbir zaman aldatmadı.
Öyle mi? Demek aldatma olmadı. Yani siz bu gencecik, bu bir çocuk annesi kadının hayal ürünü olduğunu mu zannediyorsunuz, söylüyorsunuz her şeyin ha?
Evet, tam olarak onu söylüyoruz aldatma kelimesini kullanırsanız. Hatta hukuk terimlerinin dışına çıkarsak da hayal ürünü olduğunu, uydurma olduğunu, kafadan atmasyon olduğunu bile söylüyoruz size.
Siz bu yaşananların, bu gerçek ve hakikat gizlemelerin, bu gencecik kadının ruhunu nasıl örselediğini, nasıl mikro duygusal boyutta paramparça ettiğini biliyor musunuz?
Mikro boyutta bilmiyoruz ama makro boyutta kocaman bir nafaka koparmaya çalıştığınızı çok iyi biliyoruz.
Terbiyesiz! Ağzımı bozdurmayın benim. Çok affedersiniz ama donunuza kadar alacağız sizi.
Mevcut sözleşmeyle bu birazcık zor olacak.
Hah, ben o sözleşmenin açıklarından girer, deşiklerinden çıkarım. Yediririm bu sözleşmeyi size, yediririm.
Siz hukuk diplomanızı manavdan aldınız değil mi?
Manavlara hakaretten dava açacağım size. Ömrünüzün sonuna kadar portakal bile alamayacaksınız.
Sizin diplomanız manavlarda kese kağıdı olarak kullanılır ancak.
Cırtlatmayın beni. Vallahi yıkarım bu evi, Lale'ye kalacak diye yıkmıyorum.
Ee, Hürriyet Hanım.
Tamam, sakin. Serdar Bey oturun lütfen. Toplantıya ara verelim mi?
Bence bir an önce bu evden gidelim.
Bence de. Herkes bir sakinleşsin. Öğleden sonra toplantıya benim holdingle devam ederiz, tamam mı?
Benim için uygun. Gidelim Hürriyet Hanım.
Buyurun. Tutayım mı sizi ben?
Gerek yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.